Evet, videomuz başladı. Herkese merhaba dostlar, hep hep merhaba dostlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte takipçimizin önerdiği Minecraft'ta bir seed var arkadaşlar. Abi demişti işte şu şekilde bir yorum atmış arkadaşlar. Bakın şuraya koydum. Evet, böyle demiş. Böyle bir seed var falan filan. Köyün altında her şey filan var. Yani burada net bir şekilde oyunu bitirirsin demiş. Ya kardeşim zaten biz oyunu bitirdik ya vallahi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Allah Allah. Şaka yapıyorum dostlar, hala bitirmedik de. Ee, hemen şimdi takipçimizin dediği seedi bakacağız. Bunu Doğa yazmıştı. Baya iki hafta olmuş yani. İki haftadan beri ben hiç video, yani bu videoyu hiç şey yapmadım, çekmedim.
Yakışıyor mu sana böyle şeyler? Yakışıyor mu? Ateş.
iki yüz kırk altı iki yüz kırk altı altmış dört yüz elli dokuz, tamam. iki yüz otuz dokuz yüz altmış yedi altmış iki kırk yüz altmış yedi altmış iki kırk. Evet, Duha'nın dediği seed bu arkadaşlar. Bakalım. Haydi bismillah deyip tıkladım. Belki gerçek, belki yalan bilmiyorum ama bak Duha gerçek diyebilir yani. İnanıyorum ben çünkü bayağıdan beri yayınlarıma geliyordu falan filan. Ama bilmiyorum. Bakacağız, hep birlikte, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videoda en az beş like veya üç like gelirse çok sevinirim. Bu da bir sonuçta emek var. Videoyu editliyoruz falan filan
Biliyordum böyle olacağını.
derken. Oğlum hani? E burada hiçbir şey yok ki. iki yüz kırk altı altmış dört. Kanka burada hiçbir şey yok. Bir dakika dostlar, biz mi yanlış yazdık ya? Silelim şunu. Yeni dünya oluştur. Bir dakika, iki yüz kırk altı altmış dört yüz elli dokuz iki yüz otuz dokuz yüz altmış yedi altmış iki kırk. Köyün altında diyor bak. Demiş ki öyle bir seed vereceğim ki seed'de köy var falan, okyanusun ortasında. Hemen altında Stronghold köyün altında. Aa bir dakika oğlum, doğru doğru ya. Yalnız bir dakika durun arkadaşlar. Şunu bir kapatmam gerekiyor. Ee, shader'ları kapatacağım da bir dakika. Shader açık olunca çünkü V G oluyor. Videodayım de. Tamam. Shader'ı iki dakika kapattım. Yeni dünya oluştur. iki yüz kırk altı altmış dört pardon. altmış dört yüz elli dokuz dokuz iki yüz otuz dokuz ee, yüz altmış yedi altmış iki miydi? Evet. kırk. Tamam. Hadi bakalım. Evet, okyanusun ortasındayız dostlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, kanka bir dakika. Şimdi okyanusun okyanusun ortasında köy varmış. Oğlum ben zaten okyanusun ortasındayım. Ben anlayamadım herhalde ya. Bir dakika dostlar, şimdi anlayacağız. Ha, devam ya. Kanka ben yok klavyeyle oynadım. Of. Bakalım. Cidden böyle bir şey var mı ya? Kanka ben hala kör müyüm oğlum? Yani Doğa bu videoyu izliyorsan bizi mi trolledin oğlum sen? Bazıları doğru okyanusun ortasındayız falan filan da. Kanka her yere bakıyorum da. Acil acil hemen çık. Bak ne demiş. Kanka sana oyunu bitirmek için öyle güzel bir seed vereceğim ki köy var. Okyanusun ortasında bak yazmış. Köy nasıl okyanusun ortasında oğlum? Hemen altında Stronghold köyün altında. Ve portal Nether'a gitmek için eşyalar falan filan var diyor. Kanka benim bunu araştırmam gerekiyor o zaman. Şu ileriye bir gideceğim. Belki orada köy vardır ya. Burada hiçbir şey yok bu arada. Belki buralarda. İyice bakıyorum. Ama yani bak burada doğdum. Abi köy möy de yok. Yani Doğa bak bu videoyu izliyorsan bir öneride falan filan bir şeyler bulun yani. Abi de yanlış gittin ne bileyim, sağa git sola git ne bileyim. Onun hiçbir şey gözükmüyor harbili. Ama doğru olabilir ya. Çünkü okyanusun ortasındayız doğru bildi. Adam bir dakika orada bir şey vardı. Bir şey yokmuş lan. Boşa daldık.
Kanka hiçbir şey yok ki ya. Biraz kum toplayayım da bari. Arkadaşlar bu denemeyi dedim bir belki olur falan filan dedim ama hiç olmadı ya. Arayacağız bir dakika, yanıma bir iki kum alayım da. Lazım olur. Dal artık. Niye hızlı gidemiyorum? Yok ya abi. Arkadaşlar video fail oldu. Bunun ikinci bölümünü istiyorsanız bu videoya en az bir üç veya böyle dört like gelirse çok sevinirim. Fail oldu yani bildiğiniz video. Bunu daha çok araştırmam gerekiyor ama benim video öncesinden bunu araştırmam gerekiyor. Video öncesinden ayarlayıp hepsini sonra ikinci bölüme aktaracağım. O zaman ne diyoruz? İkinci bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Gotta catch 'em all.